Ulan çok iyi pas. Oy. Gel, gel abi.
Selamlar, Can Sarı ben. Sektörde de Zgocbrayt olarak biliniyorum. E-sporcuyum, yayıncıyım ve aynı zamanda YouTuber'ım. İç mimarlık mezunuyum ama bu sektörde yaklaşık 7-8 senedir bu işi yapıyorum diyebilirim. Geçmişte FIFA 99'da başladım FIFA'ya, senelerdir de futbol oyunlarıyla ilerliyorum.
Ben Ege Arseven, yaklaşık 7 senedir yayıncılıkla uğraşıyorum. Aynı zamanda bir yandan e-spor kariyerim de oluşmuş oldu. 6 sene önce Fut e-spor'a katıldım. Genelde yayın yapıyoruz. E-spor tarafında mücadele ediyoruz. Ama en güzeli şüphesiz ki insanlarla ettiğimiz sohbet, yayınlardaki interaksiyon. Bunu hiçbir şey değişmem.
Şimdi chatim 2.8 milyon var. Jamie Vardy'yi mi getirsek acaba takıma? Olise'nin yeni kartını oynayabiliyoruz.
İlk oynadığım FIFA sanırım FIFA 07 olabilir. O zamanlar bir PSP'm vardı. Öyle oynuyorduk, öyle başladık. Ondan sonra ama yayın hayatıyla beraber FIFA 18 ilk girişimdi diyebiliriz.
Yani hayatım FIFA diyebilirim ya şu anda. Birkaç senedir hayatım FIFA. Çok memnunum. Sevdiğim şeyi yapıyorum. Aslında bu kadar ilerleyebileceğimi hiç düşünmüyordum. Tamamen hobi amaçlı futbolu sevdiğim için bu oyunu oynuyordum. İçerik ürettiğim dönem zaten belli bir ortalamanın üstünde oynayınca bir turnuvada e-spor arenasına giriş yaptım. Bir turnuvaya dahil olarak ve güzel bir başarı elde edince baktım ki e-spor alanında da ilerleyebilirim. O şekilde geliştiriyorum kendimi diyebilirim yani.
Rekabetçi arenaya girişim FIFA 19. O zamanlar bir Türkiye şampiyonası vardı. Ben de çok sevdiğim dostum, eski takım arkadaşım ISO Power'a karşı bir yarı final oynamıştım. Güzel bir maç oynamıştık. Kendisi yenmişti beni. Orada bir Türkiye üçüncülüğüm vardı. Ondan sonra 2 gün sonra Fut e-Spor'dan aranmıştım. O zamanki adıyla Futbolist. Cesur abi, Sinan abi beni takımda görmek istediğini söylemişti. Hem yayınlar olsun işte hem e-spor tarafı olsun. Böylelikle de e-spor arenasına atılmış olduk.
Yani dışarıdan gözüktüğü gibi değil, kesinlikle çok stresli ve oynadığımız oyun şans faktörü inanılmaz fazla olan bir oyun. Elinizde olmayan mevzular çok fazla. Elinde olmayan sebeplerden dolayı gol yiyebiliyorsun. Oyun sana golü yedirtiyor yani. O yüzden kesinlikle yayıncı olmak çok daha rahat.
Profesyonel olmadan önceki kesinlikle. Çünkü o zamanlar tamamıyla eğlence, güzel goller, güzel hareketler, yani tamamıyla eğlenceydi olayım. Şimdi işin içine rekabet girince ve kazanmak daha önemli olunca bir tık daha oyuna ayak uydurmanız gerekiyor. Belirli gerekli şeyler oluyor. Bu da birazcık daha can sıkıcı oluyor.
Oyun modunun bu bölümünde Türkiye'de FC dendiğinde, FIFA dendiğinde akla gelen isimlerin başında gelen belki de iki isim bugün bizim konuğumuz. Bugün Fut Esports'un oyun evindeyiz. Öncelikle bize burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Ne demek? Hoş geldiniz.
Her zaman.
Her zaman.
Can Sarı ile beraberiz. Yanında Ege Arseven. Can Sarı deyince belki insanlar seni tanımayacak.
Can Sarı kim abi?
Zgocbrayt. <laughs>
Allah aşkına.
<laughs> Adam tanımıyor yani.
Evet. Kendi aramızda konuştuğumuzda da adının Can olduğunu ben birkaç gün önce öğrendim dedi Ege bize.
Evet.
O yüzden
6 ay önce falandı değil mi?
6-7 ay diyelim hadi.
açıkçası ben de dürüst olacağım. Program için araştırma yaparken bu çocuğun adı ne diye baktım. Ben de senin adını o zaman öğrendim.
Abi şöyle zaten evde şu an annem babam bana Zugoç diyor yani, öyle söyleyeyim.
<laughs> Zugo diyor, Zugoç diyor.
Zugoç diyorlar.
Hatta senin ismine artık hareketler var. Zugovela.
Zugovela.
Hatta bu isim yaratıcısı, isim babası da yanında.
Aynen öyle.
Buradayız.
Yayın yapmaya başladın, çok sıkı yayınlar yaptın. Hangi dönemde senin için böyle milestone dediğimiz bu kırılma noktası neydi yayında?
Ya benim için şöyle 2018 Ocak ayında başladım ben. Yaklaşık 7 sene oldu. İlk başladığımda böyle yani 40 izleyici, 50 izleyici, 60 izleyici ki o zamanlar için de aslında hiç kötü sayılar değildi bunlar. Böyle sürekli hani üniversiteye gidiyorum. O zamanlar kız arkadaşım var. Yani bir sosyal hayat vesaire, aileyle yaşıyorum. Hani çok fazla vakit ayıramıyorum. Ama bir yandan da hep hani iyiye gitmeye başlayınca diyorum ki ya daha fazla üstüne gitmeliyim, daha fazla yayın açmalıyım. Hani ana odam burası olmalı. Bir yandan diğer şeyleri de hallederken. Ondan sonra 2018 Dünya Kupası modu çıktı FIFA'da. Onunla beraber ilk böyle bir 350-400 izlenme oldu. Ben dedim eyvah ne oluyor? Nereye geldik? Hani 30 kişi 40 kişi izliyordu.
Hı hı.
Bir anda 300-400 kişi olunca heyecanlandım.
Hı hı.
Böyle bir dedim ki anne baba bakın işte böyle böyle insanlar geldi. Ben odaklanıyorum iyice buna. Ondan sonra FIFA 19'la beraber iyice bayağı bir hani sürekli bir istikrarlı, yani 7 senenin sonunda hala yani bu sene bile artış olduğunu söyleyebilirim.
Peki senin için? Sen çünkü direkt FC değil zaten arenanın içerisindeydin. Başka yerlerde mücadele ediyordun. Ama aslında düşündüğümüzde bambaşka bir olaya kendini atmış oldun.
Evet. Benim yayıncılık anlamında O kilit nokta şu oldu. Ben de League of Legends yayınıyla başladım ilk başta.
Hı.
Counter Strike oynadım, PUBG oynadım.
Öyle mi?
PUBG'den Rocket League'e geçtim. Rocket League'de teşekkürler.
Her oyunu da iyi oynuyor bu arada.
Rocket League'e geçtikten sonra işte profesyonel olma seviyesine kadar geldik. Profesyonel olduk. Sonrasında işte Türkiye'deki turnuvalar. Ya şimdi turnuva oluyor, Türkiye'de kazanıyorsun. İnsanlar seni tanıyor. Başka bir turnuvada yine kazanıyorsun. Yine insanlar. Daha fazla bir kitle geliyor geliyor.
Hı hı.
Asıl kilit nokta ama benim FIFA'ya kaydığım nokta oldu.
Peki bu süreç içerisinde hani FIFA'ya geçişin nasıl oldu? Yayında oynamaya neden karar verdin?
Şöyle oldu o da. FIFA 21 dönemi bilgisayar platformunda oynuyordum FIFA'yı.
Ha.
O dönemde bilgisayarda oynadığım için aynı anda yayın açmak oyunu kastırıyordu ve ben canlı yayındayken oynayamıyordum oyunu.
Hı hı.
FIFA 21'de sürekli Top 200 seviyesinde hafta sonu ligi var FIFA'da ve hafta sonu liginde Top 200'e en iyi 200 oyuncu arasına giriyorsun ve çok iyi ödüller veriyor. O Top 200 ödüllerini videoya almaya başladım. Çok iyi ödüller olduğu için ve YouTube'a atmaya başladım. O dönemde hem Rocket League videoları da atıyordum. Rocket League videolarım aşağı yukarı 2000-3000 izlenirken ben yayınlarda FIFA oynamamama rağmen sadece ödül videosu atarak 10.000 izleniyordu videolarım.
Hı hı.
11.000 izleniyordu mesela. Ondan sonra dedim ki burada hakikaten bir kitle var. Benim bunu yayınlarıma da kaydırmam lazım. Sonra oyun konsolu aldım. Konsolla birlikte yayınlarda da oynamaya başladım.
Biraz FUT'tan da bahsetmek istiyorum. Sizin için ne gibi ayrıcalıkları oluyor? Ne farkı var diğer kulüplerden? FUT'lu olmanın avantajı ne?
Senelerin tecrübesi olarak önce bir sen başla.
Estağfurullah.
FUT'ta kaç sene oldu?
6.
6. sene. Ben 2 sene doldurdum daha.
Yani ben kendimi bildim bileli zaten hani bir sene sonra bu yayın hayatına atıldıktan sonra FUT'ta birlikte olmaya başladım ve hani yani Türkiye'nin özellikle içerideki yani en baştaki Cesur abi ve Sinan abi olmak üzere hani normalde patronlarımız ama daha çok benim her zaman bir abim gibiydiler. Yani ilk girdiğim zamandan hani daha küçük bir yayıncıyken o işte daha biraz daha büyük yayıncıya giderkenki yolda yani her türlü işte burada sponsor desteği olsun, imkanlar olsun, ne bileyim yurt dışı etkinlikleri vesaire derken yani büyümemde çok fazla katkıları oldu. Yani ben de kulübe katabileceğimi kattım. Başlangıçta özellikle hani birazcık daha böyle FIFA odaklı bir kulüptük. O günleri de biraz yalan yok özlüyoruz ama yani FIFA'nın tamamıyla futbol kulüplerine dönmesi sebebiyle artık e-spor takımlarının FIFA tarafında bir yatırım yapması anlamsız oldu.
Hı hı. <laughs> Hı hı.
Biz de hani zaten FIFA'cıdan çok bir içerik üreticisi olarak işte talent diyoruz buna, yer alıyoruz.
Hı hı.
Yani güzel diyebilirim. Çok sıcak bir aile ortamı. Yani 6 senedir çalıştığım bütün insanlar, yöneticiler vesaire. Türkiye'nin en iyi e-spor kulübüyüz diyebilirim.
Aynı şeylerin altına imzanı atıyorsun galiba sen de bakışlarında.
Aynı şekilde ayrıca şöyle söyleyeyim. Aslında hepimiz hobi olarak başlıyoruz bu işe, içerik üretme işine. Ben FUT'a girdikten sonra özellikle işimde daha böyle profesyonel hissetmeye başladım. Sonuçta her ay sonu sizin istatistiklerinizi kontrol eden bir ekip var.
Size sponsor ayarlamaya çalışan, sponsorlarla iş yaptırmaya çalışan, işinizi bağdaştırmaya çalışan bir ekip var. Yani profesyonelleştik diyeyim yani.
Hı hı.
Ciddi anlamda çok yardımcı oluyorlar bize. O yönde. Onun dışında da gerçekten aile ortamı.
Hı hı.
Abimiz gibi görüyoruz patronlarımızı, diğer çalışanları, hepimiz arkadaşız. Çok keyifli bir ortam var burada yani.
Hı hı. Benim merak ettiğim bir şey var. Şimdi siz FUT'ta seçilmiş kartlarla, oluşturulmuş kimyayla 11 kişiyi tek başına yönettiğiniz bir oyun oynuyorsunuz. Biz üniversitedeyken mesela kit diye bir olay vardı. 2'ye 2 sevdiğin bir arkadaşınla işte iki kişi karşılıklı multi atardın, giderdin bir işte konsol oyunu oynayabileceğin bir mekanda. Sonunda da kaybeden mesela hesabı öderdi. Öyle bir girişime girsek mesela bizim yapımcımız da Pro Clubs oyuncusu. Kendisi iyi FIFA oynuyor. Üstelik 11-11 oynuyor. Yani takım oyununa da hakim. Uyumunuzu görmek adına aslında böyle bir challenge'a var mısınız diyorum.
Olur, oynayalım istiyorsan.
Seve seve. Niye olmasın?
O zaman birazdan böyle bir maçla karşınızdayız. Bakalım kazanan kim olacak?
Zgoş Bey buyurun. Berk.
Ömer.
Evet, şimdi maçlarımız başlayacak. Biz Zgoş'la beraber Milan'ız. Rakibimiz Berk ile Ege, Inter. Ama dediğimiz gibi Berk ile ben olmadık. Neden Berk? Açıklamak ister misin?
Olmamamızın sebebi aslında çok basit. Ege ile Zugo'nun birlikte <laughs> çok güçlü olması. <laughs> Ondan dolayı
Estağfurullah.
Estağfurullah abi.
açıkçası ben Ege ile kura çektik. Ben Ege ile eşi oldum. Zugo'yla da Ömer eşi oldu.
Her şeyimiz hazır.
Evet, hazırız. Çok çekişmeli.
Bol şans abi.
Bol şans, güzel bir maç olsun. Bol şans abi.
Bon şans.
Şimdiden özür diliyorum Zgoş.
Abi estağfurullah, aldık bile, sen rahat ol ya.
Aranızda pro olmayan tek kişiyim.
Ya, böyle hep emin konuşuyor da.
Evet.
Ben de beklentiyi düşürüyorum ki.
Defansı ellemiyorum.
Hangi rengi?
Şimdi bir renklere bakalım.
Ben kırmızıyım abi, sen sarısın.
Aynen.
Ben mor aynen abi.
Ben maviyim, sen morsun abi. Hadi bakalım.
Ben bizim başlayacağımızı düşünüyorum. Bak dediğim gibi.
Hiç sıkıntı yok, oradayız.
<laughs> Beni yönlendir.
Oyun biraz tabii Ultimate Team moduna göre biraz daha yavaş bu modda.
Neden?
Evet, biz yani direkt bu modu oynarken hani ya abartı olacak ama bir tek ızdırap çekiyoruz.
Evet, bayağı.
<laughs>
Evet. Bir de bu sene tabii oyunun ızdırap çektiren özellikleri de var.
Tabii.
Çok iyi abi.
Özellikle pas konusunda çok fazla bir sıkıntı var. Şikayet de var daha doğrusu.
L2 basılı tutacağım değil mi abi?
Ya güncellemelerle birazcık onu düzelttiler
Evet.
Aynen.
aslında. Paslar şu an oyundaki herhalde en güçlü mekaniklerden biri ama
İniyorum ben.
Evet.
yani oyunda hala belirli problemler var. Ya bir futbol oyununu zaten
Mesela forvete Benim şöyle bir tezim var.
dengeleyebilmek zor.
FIFA Hypermotion geldikten sonra biraz bozdu diyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Çok abi.
Yani Konsol olarak, oyun konsolu olarak PS4'ten PS5'e geçişte bozdu diyebilirim aslında.
Eski oyun motoru Ignite, EA'in geliştirmiş olduğu FIFA için özel oyun motoru.
Hı hı.
Geldi mi?
Bence
Ah!
Yoksa.
çok daha öyle her yerden Zigobel'e zor.
Kolay değil.
Denedik abi.
Çok daha uygundu. Yani Frostbite Engine, Frostbite oyun motoruna geçtiler ki bu aslında Battlefield'ın oyun motoru. Hani oyunlara baktığın zaman biri FPS oyunu, biri futbol oyunu. Ya bu Hypermotion'la beraber animasyon, yani tabii ki grafik görsel olarak güzel olabilir ama oynanış açısından Lautaro bu arada.
Oradayız, oradayız.
Eyvah eyvah, çok iyi pas.
Oo.
Aşağıda seni gördüm.
Oy!
Gel, gel abi gel.
Ben kim hangi renk kestiremedim
Güzel.
Yapalım mı?
ya.
Güzel.
Sarı kim, kırmızı kim?
Ha, yapayım, gel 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 abi.
Güzel. Bir grid'i atalım mı?
Aa, niye yapmıyor?
Atamadım.
Ben de onun yapmaya çalışırım şimdi, ayıp olmasın ya.
İlk golden Turan yapmayayım dedi ya.
Ondan sinirlendirmeyelim, çok fazla öyle sosyal
Hemen.
Ekrana gireceğim yoksa şimdi.
medya şeyi var.
Ben çok ciddi alıyorum.
Belki kalkıp şöyle masanın oraya oturabilir yani.
Gitti ve geri geldi.
Aman.
Aa, ne oldu?
Lautaro Martinez.
Yukarıya aldım ben.
Tamam, ben bastım onu.
Aşağı sende abi.
Kimdi bu?
Var var, dribbling var.
Lautaro geliyor.
Ege mi?
Evet.
Ben değilim.
Değil mi?
Ben değilim.
Berk mi yapıyor öyle cıvıklıkları?
Ben
Ben oynamıyorum.
<laughs>
Hop. Di Marco.
geldi.
Aa, hop.
Tamam, bizde.
Sen ne abi?
Fofana. Leao koş oğlum benim.
Ya baksana.
Gider. Araya koştun abi.
<laughs> Koşuyorum ama Darmian'la biraz.
Ben arkadan alıyorum.
Kapattı gibi orayı.
Ya ver bakalım ona.
Bu arada Leao da çok güçlü bir oyuncu bu sene.
Taş bize.
Ya boyu uzun olan, fiziği ve hafif de
Aynen.
Çok iyi. Top dışarı.
atik olan, hızlı olan oyuncular çok şey oluyor.
Burada. Aa, iyi değildi ya.
Ters ayağıyla mı vurdun? Niye öyle kötü vurdu?
Reijnders galiba ters ayağı, evet. Güzel abi, iyi geldik.
En sevdiğim bu sene yani aslında her iki modda da hem Ultimate Team'de yani hem de normal modda kullanırım dediğin oyuncu senin hangisi?
Oyuncu değişmiş ya.
Hangisini tercih edersin?
Ben kimi tercih ederdim? Yani herhalde ya şimdi gold kartlardan konuşuyorsak, özellikle normal kartlardan konuşuyorsak abi mecbur Mbappe
Hı hı.
Aşağı mı gideyim?
bunun cevabı.
Git abi aşağı. Orta bende.
Şöyle bir Turan koşusunu gördüm bir anda sohbet ederken.
Karşı. Yok, sen de sen de sen de sen de.
Çok güzel.
Ben bunu
Lautaro kontrol.
Güzel.
dışarı çıkar diye oraya gideyim dedim de.
Yakın çekim alalım şuraya. Yakın çekim alalım şöyle. La, seversin. Seversin Zgocbrayt. Ya daha kolay ya vallahi.
Güzel.
Ah.
Güzel de yapacak bir şey yok mu?
Teşekkür ederiz.
Hayır, ben dedim o araya pas verecek, onu bekleyeyim dedim ama.
Araya koşuyu gördüm.
2 oldu. İlk yarıdan 4 olur mu diye düşünüyoruz şu an. Bakalım.
O kadar da değil hocam.
Hiç belli olmaz.
Bu arada Ege ile Can izlemeyenler için söyleyelim. Normal kendi yanlarında da böyle birbirleriyle atışmayı çok sever.
Severiz.
Aynen öyle.
Çok severler. Ondan alışıldık bir durumdayız aslında.
Tamam.
Oo.
Can biraz.
Neler neler.
Yakın yakın.
Keskinlik oynuyoruz bir de.
Evet.
Ben gerçi ben de oynuyorum abi.
Sert pas hakkında düşüncelerin neler? Can, senin de düşünceni merak ediyorum. Yani
Abi özellikle altın oyun tarzı varsa sert pas inanılmaz iyi atıyor oyuncular.
hı.
Şu anda yüksek seviyede de orta sahalarda özellikle sert pası yoksa kullanmıyoruz oyuncuyu. Çok rahat defanstan hücuma çıkmanı sağlıyor yani. Pas hatasını çok azaltıyor.
Tiki taka için de altın tiki taka oyun stili için de aynı şey diyorlar. Yani onun da olması oyuncu için çok önemli.
Evet.
Çünkü oyuncu sırtı dönük artık pas atamıyor. Daha önceki FIFA'larda bu daha kolaydı sanırsam. Doğru mu düşünüyorum?
Orta sahalarımızda direkt ilk baktığımız kriter yani pas oyun tarzları oluyor kesinlikle.
Evet. Kesinlikle.
2'ye 2 oynamanın dezavantajı daha fazla tabii sizin için. Siz tek başınıza oynamaya alışıksınız.
Tabii canım.
Ama çok daha keyifli bence 2v2.
Evet.
Kesinlikle yani bir 2v2 odaklı eskiden turnuvalar oluyordu bizim Ultimate Team tarafında ama bu sene maalesef yok.
Hı hı.
İyi.
Yani 2v2 turnuva olsa mesela biz Zgoç'la beraber girip rekabet etmek, oynamak çok keyifli
Hı hı.
İnanılmaz keyifli olur ya.
olur.
Piyasası var.
Bir ayak içi geldi. Plasesi vardı Lautaro'nun.
Abi yapar. Çok yapıyor onları. Evet Zgocbrayt, gol atacak mısın bugün?
Deniyoruz abi.
O atabilir belki de ben engel oluyorum.
Abi yok
Abi yok öyle bir şey gözünü
<laughs>
sen hep ya lütfen.
seveyim ya.
Öyle ya.
Gayet iyi oynuyorsun ya.
Koskoca koskoca Zgocbrayt atıversin bir tane yani.
Daha ne yapacaksın abi işte?
Yerine çıkalım abi.
Hayır, buradaki challenge ona oldu herhalde.
Çok güzel paslaşmalar.
Yok abi öyle düşünme hiç.
Oh, oh.
Offside yoksa
Ara pasını çok iyi gördük ama.
Gitti.
Denzel Dumfries, oynatma kaleciyi kardeşim.
oynattık oynattık oynattık, oradayım oradayım.
Bak ne güzel gelmişiz programa konuk olmuşuz. Niye kaleci oynatıyorsun?
Ya bunda soğukkanlı olmak çok önemli galiba. Ben ne yapacağımı çoğu zaman şaşırıyorum.
Evet. Sabırlı.
Can daha iyi yapıyor. Ben biraz daha zayıfım bu konuda.
Can kişisel yapı olarak da biraz sabırlı olduğu için öyle gözükebilir ama
Ama evet, birazcık da insanın kişiliğiyle, karakteriyle alakalı.
ha, heyecanlı.
Ben birazcık daha böyle heyecanlı, daha enerjik, neşeli şey bir insan olunca kaybetmeyi bazen <laughs> çok iyi yapamıyoruz.
Evet. Yeni yayınlarında da bazen görüyoruz.
Evet, ama Hakan araya atar.
Pasa bak abi.
Barella da şutu. Oy.
Oradayız oradayız oradayız.
Ay, güzeldi.
Oradayız da maç 2-0 dakika 84. Neredeyiz acaba?
Deniyoruz be abi. Koştu Leao bak.
Nereye gidiyor?
Aşağı aşağı.
Yok yok. Şimdi dışı gördü.
Ya geldi.
Ya
O da olur.
Ege'nin yırtıcı savunmasını izleyeceğiz şu an.
Oradayız bak abi. Nereye gidiyorsunuz Zgocbrayt?
ben yapmalıydım.
Devamında 5 yıldızlı beceri hareketleri kullanılıyor.
Şimdi içeri. Çok iyi. Aa, çok iyiydi çok iyiydi.
Burada mesela yeşillemediğim için mi atamıyorum yoksa?
Yeşil olsa çok rahat kaleye giderdi gibi o top.
Ve son düdük geliyor.
Oo.
Inter 2, Milan 0.
Tebrikler abi.
Abi tebrikler.
Tebrikler.
Tebrik ediyorum.
Eyvallah.
MVP'de. Devam.
Ömer'cim tebrik ederim.
Biraz kolay.
<laughs>
Yapma ya.
<laughs> Şimdi yalan mı söyleyeyim? Sevgili Can.
Daha iyisini duyana kadar sessiz kal. Totti Van Dijk'la başlıyoruz. Kış jokerleri Haaland. Totti Bonmati. Totti Mbappe.
Hey.
Devam ediyoruz. Bakalım bunun üstüne ses çıkaracak mısın bir daha?
Tamam.
Totti Hansen. Totti Vinicius. Totti Cristiano Ronaldo. Totti Messi. Kış jokerleri R9.
Aa, El Fenomeno her zaman birdir.
Bana bir 11 dizilişiyle beraber kimya sorunu olmayan bir evrende kalede kim olur, savunmada kimleri alırdın aktif kartlar arasında?
4-2-1-3.
Hı.
Mecburuz çünkü. Yapacak bir şey yok. Kalede Van der Sar'ı koyduk. Üçgen playstyle olduğu için çok iyi. Sağ beke Cafu'yu koyalım. Cafu iyidir. Stoper olarak Team of the Year Van Dijk ve Team of the Year Saliba'yı koymamız lazım. Sol beke tabii ki de Di Marco'yu koyuyoruz. Defansif orta sahalarda yani Rodri inanılmaz bir kart. Rodri'yi koyduk. Yanına 91 kış jokerleri De Jong'u koydum. Ofansif orta sahada Putellas'ı koydum. Sağ tarafa Hansen. Sol tarafa Team of the Year Mbappe. Forvet'e de Team of the Year Thierry Henry'yi koyarım.
Kendin bir kartın olsa kaçlık olurdu sence?
Ya abi ben şimdi halı sahalarda sol bek oynuyorum.
Di Marco gibi mi yoksa?
Di Marco gibi ama Di Marco gibi değil. Yani kendim bir 72 rating diyeyim kendime.
Hı.
Fiziğim 92. Savunmam 88. Şutum 74. Hızım şimdi yani birazcık daha aktif spor şeyinde yer alsaydık daha yüksek olurdu da. 74 diyeyim. Ne kaldı? Pas mı?
Dribbling, pas.
Dribbling. Aa, boyuma göre, cüsseme göre Zgocbrayt bilir, iyi dribbling yaparım. 77.
Bir de pas herhalde.
Pas. Sağ görüşü var 84.
Sen bütün bu istatistiklere sahip olsan zaten 74'ten yüksek bir kart olursun.
Evet ama ben yine de mütevazilik yapmak istedim. <laughs>
Zgocbrayt. Futbol hayatına devam etseydi, profesyonel olsaydı FC 25'te kartı ne olurdu?
Zgoç'uma bir 87 rating vereyim hadi. Hız olarak çok hızlı bir oyuncu değil şimdi. Yalan söylemeye gerek yok. 79 hız veririm.
Hı.
Şut olarak çok temiz bir ayağı var. 88 şut verdim.
Zugobelası var mı perk olarak?
Zgo bile zaten artı artı oraya koydum onu, ben söylemiyorum bile. Pas mı?
Pas.
Güzel. Yani tam bir böyle orta saha şey değil ama temiz ayağı var yine 84.
Dribbling.
Dribbling konusunda çok hareketli değil. 81 verdim.
Savunma.
Savunması yok diyebiliriz, 51.
Fiziksel.
Fizikseli de yani birazcık ekstra kiloları vermemiz lazım. 79.
Playstyle olarak da Trivela altın.
Oynatmaktan en çok keyif aldığın kart.
Şu sıralar Totti Mbappe.
Favori ikonun.
Ronaldinho.
Totti Mbappe çıkardın ve bunun bir bedeli oldu aslında. Bunu da paylaşmak istiyorum şu an. Ekranda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama mavi bir Totti Mbappe karşılığında mavi bir saçla programımıza konuk oluyorsun bugün.
Evet.
O zaman kaldığım yerden devam ediyorum. En iyi formasyon.
4-2-1-3.
En iyi beceri hareketi.
Step over.
Senin en sevdiğin beceri hareketi.
Elastico.
En iyi playstyle.
Plase.
En kötü Totti.
Grimaldo diyebilirim buna.
Peki Türk oyuncular arasında en iyi gördüğün kart?
Kesinlikle Kenan Yıldız. Geleceğin Yıldızları kartı.
Peki şimdi düşündüğünde Totti'ler geldi gitti artık. Totti olmayı hak ediyordu ama olamadı dediğin birisi var mı?
%100 Valverde.
Valverde diyorsun. Peki senin savunurken en zorlandığın rakip tipi nedir?
Savunurken en çok dümdüz koşanları savunamıyorum abi. Dümdüz koşan rakipler.
Sana en ters gelen rakip de onlar mı oluyor?
En ters gelen rakipler dümdüz koşan rakipler.
Peki en sevdiğin gold kart, böyle parayla satın alabileceğin en böyle paranın karşılığını veren?
Sanırım Neymar ya, direkt Neymar.
Direkt fiyat performans ürünü diyorsun.
Evet.
En yapmaktan hoşlandığın gol sevinci ne?
Gol sevinci hiç kullanmıyorum ama bana karşı gol sevinci yapan ve kışkırtan rakiplere karşı griddy yapıyorum.